Min hilalin. Evet. Min hilalin. Asıl özellik şurada arkadaşlar ortaya çıkacak. Tatbikatında. Şimdi tatbikatına bakınız. Dilimizi nun harfini telaffuz ederken nun harfinin kendisini veya tenvinin kendisini dilimiz, ağzımız telaffuz ederken tam zati dediğimiz kendi sıfatını ortaya koyacağız. Mesela şimdi bakınız nedir bu? Çok kolay, basit. En deyin bakayım. En. Dilimiz yapıştı mı damağın alt kısmına? Şimdi bakınız min hilalin derken de yapıştıracaksınız. Min hilalin, evet. Min hilalin. Şimdi tarif edebilirsiniz. Siz de bu yaptıklarımıza dayanarak istinaden nasıl tarif edersiniz? Nun harfi, nun harfi telaffuz edilirken, mahracinden yerinden çıkarılırken hiçbir taviz vermiyoruz. O zatını orada muhafaza ediyoruz. Yani min diyoruz ve dilimizi yapıştırıyoruz. Yapın bakayım. Min hilalin. Evet. Hilalin. Devam edelim. Min, min haytü. Haytü. Asıl izharı ihfa ile öğreneceğiz arkadaşlar. Bundan sonra ihfa gelecek. İhfa ile mukayese edince çok daha rahat, daha kolay öğrenme fırsatını yakalayacağız. Buna dikkat ediniz. Selamün. Bakın burada da tenvine örnek verdi. Evet. Selamün aleyküm. Aleyküm. Buradaki ayın değil mi? Adlün Esmaül Hüsna'sının başındaki ayın harfidir. Dolayısıyla şu sekiz, altı harften birisi de ayındır. Ona örnek vermiş. Bakınız. Selamün aleyküm. Evet.
Selamun aleyküm.
Mün.
Mün.
Derken dilinizin nereye değdiğine dikkat ediniz arkadaşlar. Dili yapıştırıyoruz. Mün. Evet. En. Bakın hiçbir fark yok. Demek ki hem tenvinin hem de sükun olan nunun zatını tamamen ifade ediyoruz ve değerlendiriyoruz telaffuz ederken. Bakın İhlas'tan, yani İhlas-ı Şerif'ten Kul huvallahu ahad, ondan bir örnek vermiş. Dikkat ediniz. Küfüven ehad.
Küfüven ehad.
Burada da Allahu lafzayı celal'ın ilk harfi nedir? Elif'tir değil mi? Bakın burada da elifle tenvin karşı karşıya yan yana geldiği için burada da izhar olmuştur. Dikkat edelim ona. Şimdi devam edelim arkadaşlar. İhfa ile izharı mukayese ettiğimizde izharı daha güzel anlayacaksınız. Ve izharı izah ederken de eğer ikisini beraber izah etme durumunda olursak ihfayı güzel anlayacaksınız. Çünkü dilimin şeklini ikisini beraber mukayese ederek daha iyi sizlere göstermeye çalışacağım inşallah.
Şimdi bakınız, ihfa ne demektir arkadaşlar? İhfa, ihfa ne demektir lügat manası? Önce lügat manalarını bir defa çok iyi biliniz. Belki ıstılah manalarını unutabilirsiniz ama lügat manasını hafif hatırlarsanız, değil mi? Hatırlayacak olursanız diğer tarifleri daha kolay ve daha rahat yapma imkanına sahip oluruz. İhfa demek gizlemek demektir. Hafi demektir. Hatta hatırlayın, Hafiye Teşkilatı derlerdi eskiden. MİT İstihbarat Teşkilatı'nın adı neydi? Hafiye Teşkilatı. Yani gizli teşkilat demektir. Tamam mı? Buradan hatırlayın. Hafa, efendim hafiye gibi ihfa da oradan geliyor. İhfa ne demektir o zaman? Gizlemek demektir. Ne demekmiş ihfa arkadaşlar? Gizlemek demektir, değil mi? Bakınız, havf korku demektir. Korku da insana efendim bir rahatsızlık veren gizli bir duygudur o. O da gizlemektir bir nevi, tamam mı? Evet, ben gece karanlığından korkuyorum dersiniz. Bakın orada da bir korku var. Orada da bir gizlenme var. Dolayısıyla ihfa ne demektir? Gizlemek demektir. Şimdi bakalım. Tenvin veya nunu sakinden sonra ihfa harflerinden biri gelirse nun sesi, dikkat ediniz şu bölümü bizi ilgilendiriyor. Sesi gizlenerek gunneli yani genizden gelecek şekilde okunur. Tamam mı? Ne yapıyormuşuz demek ki? Neyi gizliyoruz biz burada? Nun harfini gizliyoruz. Dikkat ediniz. Buna ihfa denir. Şimdi bakınız. İhfa harfleri kaç tanedir? on beş adettir. Bunları tek tek hatırda tutmak güç olabilir. Belki şu şekilde daha kolay öğrenilebilir diye şöyle bir not düşmüşüz. Dikkat ediniz. Bilindiği gibi tenvin veya nunu sakinden sonra, şimdi özetleyelim. Vav, nun, mim, ye. Biz bunlara ne harfler diyorduk? Yemnu. Yemnu diyorduk değil mi? Dört tane idgam ma'al harfleri mi? Dört. Lam, ra. Efendim geçen dersimizde de izah ettik veya bugün de özet yaparken izah ettik değil mi? İdgam mutakaribeyinde geçen veyahut da e, efendim nerede geçiyordu bunlar? İdgamı bilagunne'de geçiyordu. Bu harfleri gelirse idgamı bilagunne olur. İki de bunlar. Dört, iki daha etti altı. Ba harfi sadece nerede kullanıyorduk bunu? İklapta, bravo, tebrikler. Yani tenvin veya nunu sakin ba harfine uğrarsa iklab oluyordu. Kaç etti? Dört, altı, yedi. Efendim bakınız altı tane de biraz önce gördüğümüz izhar harfleri altı, yedi daha ne yapar? Harfi gelirse izhar olur. Bu on üç harf dışında kalan on beş harf ise ihfa harfleridir diyoruz. Böyle de çok kolay bir şekilde öğrenme imkanımız var. Demek ki bir defa yemnu dediğimiz ya, mim, nun, vav harfleri, İdgam-ı bilagunne dediğimiz lam, ra harfleri, iklabın bir ba harfi, bir de izhar harflerini çıktığımız zaman ki bunları çok iyi biliyoruz değil mi? Bunları gözümüzün önünden hiç ayırmıyoruz. Tahtaya da çizdik biraz önce. Oradan o boğaz harflerinden hatırlayın. Veyahut da Allahu hayyun halikun adlun ganiyyun hadi oradan hatırlayın. Bu on üç harfi çıktığımız zaman arta kalan on beş harf ne harfidir bunlar?
İhfa harfleridir. En kolay yolu bu. Mesela sıf, za, sena, cude, şahsın, kad, sema, kerema, za, zalimen, zid, tuga, düm, taliben, fetera gibi böyle bir beyit de var ihfa harflerini hatırlama açısından ama şu anda hem değerli seyircilerimizi yormama açısından hem de sizleri yormama açısından kolay yolu bu. Bunların haricinde kalanlara biz ne diyoruz? İhfa harfleri diyoruz. Şimdi bakınız arkadaşlar. Tarifimize tekrar geriye döneceğiz. Ben ihfanın üzerinde biraz durmak istiyorum. Şimdi bir tanesini yapalım. Bir tanesini yapalım. Ondan sonra devam edelim. Bakınız. İn, in, yapın, okuyun. İn, en, entüm. Evet. Entüm. Peki bu in, nunu sakin, elifle karşılaştığı zaman ne oluyordu? İzhar. Güzel, izhar oluyordu. Şimdi bakınız burada nun harfi var. Nun nedir? Sakin değil mi? Sakin halde. Nundan sonra ne harfi var? T harfi var. T harfi bunların içinde var mı? Yok. Öyleyse bu ne harfidir T harfi? İhfa harfidir. Öyleyse ihfa yapmalıyız. Peki ihfayı nasıl yapmalıyız? Gerçi çok okuyunca zaman zaman selis, akıcı hale gelince bu ihfayı biz kendiliğinden yapmış olacağız. Düşünmeyeceğiz. Ha şu harf gelsin, işte nunu sakin gelsin. Zaten bunu okuyor okuyor alışacağız ki ama her gün okumak şartıyla, zaman zaman okumak şartıyla, hiç bırakmamak şartıyla. Çünkü Kur'an bizim ibadetimizin aslı ve esasıdır. Kur'ansız ibadet yapmıyoruz. İbadetlerin şahı nedir? Dinin direği nedir? Namazdır. Namazdır. E, namazın da on iki şartından birisi nedir? Kıraattır. Öyle değil mi? Kıraattır. Evet. Ona dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Size izharla ihfa arasındaki farkın bariz tatbikatını göstermek istiyorum. Bakınız ne demiştik biz izharda? Nun harfinin, nun harfinin bizatihi kendisini ne yapıyorduk? Uyguluyorduk değil mi? Yani nun harfinin kendisini uygularken ne yapıyorduk? Dilimizi ne yapıyorduk? Söyle yüksek sesle.
Dilimizi damağımızın oraya
Yapıştırıyorduk değil mi? İşte yapışınca nun